Şöyle poşetin içine daha açmadım abi. İlk önce dedim size göstereyim. Ardından dedim poşetin içine bakalım. Acaba sizce altın ya da gümüş çıkar mı? Bu gördüğünüz malzeme. Şöyle elimi çekeyim. Biraz daha parlasın. Özenle bir poşete koyulmuş. Takılar var. Onlar dışarıya atılmış. Aman dur. Ama bu özenle bir torbanın içine koyulmuş böyle. Abi şimdi çöpün içinden çıkardım. Ya kenardaydı, torbadaydı esasında. Üzerini açınca şöyle yüz T L. Büyük bir ihtimal bilinçli olarak bırakıldı.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında tezgah açarlar.
Eskiden buhar makineleri büyük dünya büyük. O kadar su haznesi muazzez. Şimdi bu kadar ufak abi. Buhar makinesi. Işıklı lambalı da olabilir. Çalışıp çalışmadığını tabii bilmiyoruz. Derken abi zaten şurada şarj yeri gitmiş. Biz bunu burada ayarlayalım. Bir tane mavi renkli şöyle güzel bir çantamız var. elli lira. Abi şimdi çöpün içinden çıkardım. Ya kenardaydı, torbadaydı esasında. Üzerini açınca şöyle yüz T L. Büyük bir ihtimal bilinçli olarak bırakıldı abi. Yani şey değil. Birisi denk geldi temin. Dedi ya dedi giymedim iki tane kıyafet var dedi, onlara vereyim dedi. Çünkü burada da daha önce beni her gördüklerinde söylüyorum ya. Dışarıdan sizi gören bir dünya göz var. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Dedi giymediğim kıyafetler. Ben de bir gerideki yani iki gerideki çöp tenekesinin oraya tamam abi dedim alırım. Dedi aşağıya gel dedi, ben dedi çöp tenekesinin yanına koyacağım torbaya. Koymuş, baktım iki tişört, tam tişörtleri çıkardım yani sağlam mı değil mi diye, arasına da yüz lira para koymuş. Allah razı olsun abi. Yani burada olsaydı parayı almazdım. Zaten kıyafetleri alacağım. Ama illaki denk gelecek. Ya ben o yönde değilim. Burada diyorum ya her zaman. Sizi görmeseniz de binlerce göz sizi görüyor. Yani yaptığınız işten verdiğiniz emeği görüyor. Hani kendisi olsaydı dediğim gibi gerçekten almazdım. yüz lirayı geri iade ederdim ki <laughs> YouTube'a abone kazanmak isterdim. Derdim abi ben bunu içerik üretmek için yapıyorum. O da büyük bir ihtimal bu iş yaptığımız için çoğu kişi zaten bundan şey yapıyor. Şimdi bir de Ramazan ayı abi çok insanı geri çevireceğim. Çünkü daha öncelerinde de hep başıma denk geliyordu. Gece de olsa gündüz de olsa dolaşırken birisi geliyordu ya abi işte fitre vereceğim, zekat vereceğim, sana vereyim. Abi diyorum ben zaten kazanıyorum. Gerek yok. Ha başkasına verin, benim ihtiyacım yok. Ben çalışarak zaten ihtiyacımı karşılıyorum. Şimdi bu ay içinde Ramazan'ın içindeyiz. Çok kişi gelecek yine. Abi, İnşallah vermezler abi. Yani kılık kıyafet her türlüsünü alırım. İşte plastiğini, demirini alırım da. Ama fitre zekat bizim işimiz değil abi. Çalışıyoruz, işimizde, gücümüzdeyiz. Fabrikada çalışıyoruz, hurdasını topluyoruz, bit pazarında çekiyoruz, YouTube'a içerik üretiyoruz. Alınmaz yani. O vicdan el vermez ona. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Abi güneşli ama serin. Herkese böyle güzel bir havadan Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. Ya nasip işimize gücümüze başladık. Zaten gördünüz bir çanta, iki tane <laughs> kazak, bir de yüz T L para. Demin anlattık zaten, aynı konulara geri dönmeyeceğiz. Ya nasip bakalım. Hadi işimize gücümüze başladık. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşi dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Hani demin dedik ya, bulsak sahibine mi veririz? O yüz lirayı bit pazarına gittiğimizde yakın tarafta bir bakkal var. Bulamayacağız sahibini, veremeyeceğiz. Oradan çocuklara çikolata, şeker bir şeyler dağıtırız. Ya bunu yemeyeceğiz. Diyeceğim bu sefer lan geçen gün üç yüz yetmiş lira buldun. O çöpün içinde bulduk ayrı abi. Bilinçli olarak değil ama bu kazakların içine o arkadaşımız sağ olsun, Allah razı olsun. Bilinçli olarak koymuş yüz lirayı. Biz de kendimize değil ama çocuklara harcayacağız o parayı. Ha üç yüz elli, üç yüz yetmiş lirayı ne yaptın? Onu yedim abi. O gün akşam giderken dönerken zaten cuma akşamıydı. Kokoreççiye gittik. Bir yarım, bir çeyrek, bir ayran üç yüz yetmiş lirayı orada verdik zaten. Onu yerim abi. Ama bilinçli olarak elden para almadım. <laughs> Hadi bakalım. Başlıyoruz. Keyifli seyirler. Abi Shell'in yüzüncü yıl promosyon çantası. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç Shell Türkiye. Arka tarafında var mı? Aynen yüzüncü yıl var. Promosyon çantası. elli lira. Abi yeşil olan numaralı ama gözlük böyle kasası çok güzel. Ondan dolayı aldık. Güneş gözlüğü. İkisi yüz lira. Abi şöyle gösterirsek alttan Marvel Örümcek Adam tabii ikiye ayrılmış durumda. Bunu yapıştıracağız. Üç tane şöyle oyuncak araba var. Ufak ama şurada en çok dikkat çeken Sonic anahtarlık. Sonic mi diyorlar? Sonic mi diyorlar? Sonic. Ha, güzel bir anahtarlık. Şöyle tüm parçalar için elli lira. El arabasını bıraktık abi. Şimdi fabrikaya doğru devam. Daha saat üç ama çok fazla bir malzeme çıkmadığı için. Öyle ufak ufak geze geze biraz farklı yerlere baka baka sadece pazar malı toplayacağız. Dediğimiz gibi plastik, demir ya da alüminyum almayacağız. Nasip bakalım buradan bu kadarlık çıktı. Hadi devam ediyoruz. Abi bu arada bir açıyorum bir kapıyorum, saçlarımı bir açıyorum bir kapıyorum. Ya o kadar soğukları yani böyle eksi bir, eksi beşi falan gördük. Bu kadar değil. Güneşteyken terlemeye başlıyorum. <laughs> Şey, ceketin önünü açıyorum. Gölge tarafa geliyoruz. Bir serinlik geliyor. Buradan bir giriyor sanki ayaklarımın ucundan çıkıyor ya. Yani nasıl bir soğuk, nasıl bir hava çözemedim ben bunu. Neyse biz fazla muhabbeti uzatmadan birisi çöp getirdi. Ben ona bir bakayım. Gidiyoruz.
Abi nasip gelecekse bir kapak da olsa geliyor işte. Dedim ya tam size konuşuyordum. Birisi geldi çöp getirdi. Tak içinden bir kapak çıktı. Pazara götürüp satsak otuz lira. Ama artık bunları biriktiriyoruz. Elimizdeki tencereleri biriktirdiğimiz gibi. Çünkü onlara da kapak lazım olacak. Çoğunu kapaksız alıyoruz hurdacıdan ya da çöpten bulduğumuzda. Bu cam kapaklar işimize yarayacak. O tencerelerin fiyatını yükseltmek için. Şöyle poşetin içine daha açmadım abi. İlk önce dedim size göstereyim. Ardından dedim poşetin içine bakalım. Acaba sizce altın ya da gümüş çıkar mı? Bu gördüğünüz malzeme. Şöyle elimi çekeyim. Biraz daha parlasın. Özenle bir poşete koyulmuş. Takılar var. Onlar dışarıya atılmış. Aman dur. Ama bu özenle bir torbanın içine koyulmuş böyle. Zaten cebimizde de bir tane dün bulduğumuz, yani bir önceki bölümde izlediğiniz bir tane yüzük şey küpemiz var. Onu kuyumcuya göstereceğiz. Hadi bakalım yorumlara bir yazın abi. Poşeti açmadan. Acaba altın mı, gümüş mü yoksa replika mı? Abi çıkardık poşetten şöyle iki parça. Ama sen uçma, poşetin içine geri koyacağız. Şöyle size ne kadar odaklansam da şurada bir yazımız var. dokuz yüz yirmi beş mi ya da bir altın ayarı mı? Abi benim gözlerimde seçmiyor. Ne kadar güneş olsa da büyüteç olmadan göremiyoruz. Ama ürün burada. Bir kuyumcuya gittiğimizde onun büyüteciyle bakacağız. Ya gümüş ya da altın. Dediğimiz gibi iki parça. Odaklanma canım. <laughs> Hadi bakalım. Allah bereket versin. Bu küpe de yanımızda. Bir önceki videoda görmüştünüz bunu. Kuyumcuya gidemedik. Trafik çok sıkışıktı abi. Bir de benim son bir saatim kalmıştı fabrikaya yetişmeme. Ondan gösteremedik. Ama şimdi giderken teminki gösterdiğimiz büyüt yavrum düşme. Gözünü seveyim. Deminki gösterdiğimizde numara var. Onu bari kuyumcuya gittiğimizde yanımızda büyüteç yok. Bakamıyoruz. Abi şu taşları da çok parlak ama bunda da bir damga mühür yok. Yani temin ki gördüğünüz numara gibi bir numara yok. Ama yine bir göstereceğiz. Abi makinesi yok ama şu iki parçada satılır. Pazara götüreceğiz. İkisi iki lira. Ama şunu söylemek istiyorum. Böyle insanları seviyorum abi. Bu normal bak içinin blender bıçağı. Yani olur hurdacı, benim gibi bir hurdacı, ben olurum, başkası olur. Elini atıp da torbanın içinde, çünkü zamanında ben de bir parmağı neredeyse tırnağa kadar kestirdim böyle bir şey yüzünden. Ama insan o kadar düşünceli ki elimiz kesilmesin diye. Sonuçta bu çöpleri de benim gibi karıştıran bazı farklı arkadaşlar var. Onların da elleri kesilmesin diye bıçakların olduğu yeri bantla ve gazeteyle böyle sarmış. Allah senden razı olsun kim yaptıysa. Yürümeye devam ediyoruz abi. Çok parça bir şey çıkmadı torbada gördükleriniz. Bir de tabii o zincirler çıktı. Onun için kuyumcuya gidiyorum şimdi. Ama öncesinde bir yemek yiyeceğim abi. Acıktım. Sabah onda kalktık. Gece dörtte yattık. <laughs> Sabah kahvaltı yaptık ama bu kadar tempoda gezmekte illa ki acıkıyor. Şimdi bir yemek yiyeyim, ardından kuyumcuya gidelim. Şunları bir gösterelim bakalım nelermiş. Ya şey var, numara var. Ama gözüm seçmiyor abi. Bir tane ufak ölçekte bir büyüteç yanıma almam lazım.
Bakacağız. İlk önce bir aç karnımızı doyuralım. Abi şimdi kuyumcuya girdik çıktık. Küpede hiçbir şey çıkmadı. Taşları da dahil olmak üzere. Ama poşetteki sekiz ayar altın olarak çıktı. Vermedim. Bir dursun bakalım. Bunu da gümüşlerin yanına koyalım. Satsaydık da olur da neyse satmayalım dursun. sekiz ayar gümüş. Allah bereket versin. Şey pardon, sekiz ayar altın. Allah bereket versin. sekiz ayar oldu şuradan. Ben dedim ya üzerinde zaten bir şey yazıyor. Yani büyüteç olmadan göremiyorum. üç yüz otuz üç yazıyormuş. Onlar büyüteçle, kuyumcular kendi kullandı. Büyüteçle baktılar. Ben daha önce de bu kartı nereden baksanız on seneden beri cebimde tutuyorum. Dedim denk gelirse bu ayarlarda demek ki altın olduğu çıkar diye. Şu da gördüğünüz gibi sekiz ayar üç yüz otuz üç yazısı var üstünde ama ne kadar yakınlaşsam da çıkmıyor abi. Bizim kamera tabii o kadar donanımlı değil. <laughs> Telefon kamerası yakınlaştıkça bulanıklaşıyor. Ben de cüzdanımdaki o karttan olarak gösterdim size. Allah bereket versin. Dursun biraz bakalım. Gümüşlerin yanına koyarız. Abi birinci günü bitirdik. Daha esasında saatimiz var. iki saat var. Saat daha dört. Ama nereye baksak da nereye çıksak da abi altını bulduk, o ayrı konu. <laughs> O ayrı bir şey. Ama gezdiğimiz diğer yerlerde de bir şey çıkmadı. Sonuçta size ürün göstermek için çekiyoruz. Boş boş daha gezsek de bazen diyorum ya, nasip neyse o abi. Yani çıkacaksa çıkıyor. Yani gündüzden de çok fazla bir ürünümüz çıkmadı. Ama bak bir parça altın bütün her şeyi değiştiriverdi. Ha, altını bulacağım ama esasında farklı, daha değişik on parça yirmi parça ürün bulsaydık tabii daha güzel olurdu. Altın. <laughs> Neyse geldik fabrikalara. Zaten arkamız her yer tır. Sağımız solumuz fabrika. Gece üçe kadar yardırmaya devam. İkinci günde görüşmek üzere. Günaydın efendim. İkinci güne Len Çöpçü serisine başlıyoruz. Abi bugün çok güneşli. Şapka yok. Ceketi değiştirdik. İncelttik ceketi. Çünkü dün çok terledim abi. Aşırı derecede yani. Güneşe geçiyorsun, terliyorsun. Gölgeye giriyorsun, üşüyorsun. Şu aralardan, boğazlardan soğuk giriyor. Ya nasip bakalım, ikinci günümüze başlıyoruz. Hadi başladık. <laughs> Bu Coca-Cola'nın teneke kutusu ama kapağı yok. Kapak olmadığı için yirmi lira. Bir torba dolusu şöyle ürünler var. Kışlıklar var içinde. Hadi dedim bu kez beraber açalım abi. Yani ürünü bulup size gösterip değil, torbanın içinde neler çıkacak. Ayakkabı hafif gerçi, çok kalın değil öyle. Yani ağır değil. Onun için ayakkabı kutusu dediğimiz gibi boş. Vay, bin sekiz yüz liraya almışlar abi. Bunu atalım. Şöyle bayan yelek, kazak mı? Yok, kazakmış doğru. Konis marka. Bunu ayırdık.
Lan bayağı farklı ama. Ne markaymış bu? Parkan Parkande diye yazıyor. Güzel bir kız bayan tişört. Bir tane daha tüylü müylü şöyle bir kazak. Yırtık bir terlik. İşimizi görmez. Evet. Üç parça kazağımız var. Geri kalanı çöpe geri. Yani torbalarla zaten işimiz yok. Torba da var. Üçü yüz lira. Abi bu telefonlar nerede ya? Biz bayağı zamandan beri telefon bulmuyoruz ya. Şöyle torbanın içinde daha eşyalar. Üçlü sunumluk. Bir tane robotun alt tarafı üstü daha çıkmadı. Ah kellen olsaydı keşke. Ben robotun bayan versiyonu ama kafası yok. Dur bakalım. Daha neler çıkacak. Sıkma ucu. <laughs> Heh, tamam aşağıda var bir şeyler. Makinenin devamı içindeymiş abi. Gözünü seveyim. Tek elliyim zaten. Uğraştım. Ana makine de almış. Parçalamışlar. Sadece alt kısmı var. Üst tarafı şöyle gördüğünüz gibi motor motor çıkarmışlar. Kabloları sökmüşler. Onu alacağız. Çünkü bazen isteyen oluyor. Bu sıkma iğnesini alacağız. Şunları hurdaya ayıracağız. Şöyle şurası elli lira. Abi gölgeye kaçtım. Bir tane de soda aldık. <laughs> Bayağı sıcak abi. Ya güneşte sıcak. Şu an gölgedeyim. Gölgede çok serin abi. <laughs> Yani tam çözen, tam esasında hastalık bir havası. Ama dün çok fazla terledim. Askeri diğer ceket benim çok kalın. İşliği mişliği var onun. Hepsini giydik. Yandım anam yandım. Fabrikaya kadar gelesiye kadar bayağı bir terledik. Şimdi bir dinlenelim. İki mahalleyi bitirdim. Ürün çıkmadı. Yani nereden baksanız yüz tane yakın çöp tenekesi dolaştım. Fazla ürün çıkmadı. Şimdi bir tek yukarıki mahalle kaldı. Ondan sonra biz yavaş yavaş tın tın. Çünkü arasan da olmuyor. Ya dün de gördüğünüz gibi dolaş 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 bir şey çıkmadı ama çöpün kenarına bir gittik. Tak altını buluverdim. Ya nasip belki bugün de bir şey denk gelir. Hadi ben bir dinleneyim. Yukarı mahalleyi bitireyim. Ondan sonra yavaş yavaş tın tın tın. Çünkü buradan sonra ben fabrikaya kadar yürürken yaklaşık bir yüze yakın çöp tenekesi daha var. Onları da gezeceğiz. Bakacağız. Ben burada çıkmayan belki o tarafta çıkar. Bir sodamızı içelim. Dinlenelim. Ardından işe devam. Terledik abi, ne sıcak seviyoruz ne soğuk seviyoruz değil mi? Abi ter var illa ki üstümüzde. Şimdi gölgede oturduk diye üşümeye başladık. Sodamız da bitti. İşe devam. Ne marka abi? Yazıyor mu? Mi filan değil. Ama kulaklıklar içinde. Şu iç tarafında filan yazıyor mu?
Neyse okuyamadık. Bizde gavurca yok abi. Sağlam mı değil mi, çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyoruz. Ama yüz lira. İkisi de içinde. Abi güzel renkte kırmızı. Bayan ceket. Fermuarları sağlam, yırtığı söküğü yok. Big Dart falan diyor. Gerçi yavaş yavaş sezonu da bitiyor artık kışının da. Olsun, alalım yüz lira. Evet, buradaki işimize paydos verdik. Şimdi yürümeye devam tabii ki de. Fabrikalar bölgesine kadar bakalım bir şeyler daha bulabileceğiz mi? Çünkü bu tarafta bir şey çıktı. Yani olan biten gördünüz zaten. Ama daha farklısı yok. Bakalım. Ben bir yemek yiyelim. Acıktık abi. Nike'ın orijinal tabii ki abi. Şöyle etiketiyle X'le kendimizi ayırıyoruz. Abi ilk önce şu kırık oyuncakları gördüm. Lan içim gitti. Ardından bu torbayı sonradan gördüm gerçekten. Güzel ürünler var içinde. Şunu sonradan gördüm. Bakalım ne kadar oyuncak çıkacak. Ya da kaliteli bir şeyler bulabileceğiz mi? Hot Wheels'i biriktiriyoruz. İnşallah Hot Wheels çıkar. Sürpriz yumurta gibi vallahi. Kaldırdığım torbadan bir daha oyuncak çıktı. Dediğim gibi ilkinde görmedim. Sonradan şunlar falan çıktı. Bunları bırakacağız, büyük parçaları. Ama şu arabalara bakalım. Abi direkt şu kırmızı araba zaten çuvalın içinde gördüğümüz gibi benim içim gitti. Şunu bir çıkartalım. Uçma yavrum. Anam. Allah'ım Allah. Şöyle çevirirsek. Kapılar açılıyor mu? Açılıyor. McLaren mi lan bu? Ana. Arka tekeri yok. Of. Keşke olsaydı. Dur bakalım ben torbanın içinden. İnşallah çıkar diğer torbalardan da. Şöyle V sekizler arkada. Tamponlar pilli bir araba zaten büyük ihtimal. Evet pilli. Ama şu diğer teker inşallah çıkar ama. Çünkü görsel olarak kendimi ayıracağım. Geri kalan torbaları attım. Bir tane Transformers'ımız var. Sağlam değil tabii, kırıkları var. Bir tane şöyle bir oyuncağı var. Yaratık şeklinde. <laughs> Bir tane Bluetooth kulaklık var ama kutusu yok. Belki satarız. Şu tırın keşke devamı olsaydı. Döküm Hot Wheels'in bir tırı büyük bir ihtimalle de. Yok, bir tane de şöyle yoyomuz var. Bunu da aldık. Bütün arabalar dahil. Bu kırmızı da içinde olacak şekilde V sekizli. Hepsi yüz lira. Kırık olan oyuncakları almadım. Çünkü el arabası yok yanımızda. Burada kısmını da toplayamıyoruz. Sadece sağlam olanlarını aldık. Acıktım abi, gidelim. Ve sonunda fabrikalar bölgesindeyiz abi. Görebildiğiniz kadar bir şey çıktı. Ya nasip bakalım. Normalde bugün ikinci gün, cuma günü, yarın için uzatacaktım videoyu. Ama yolda böyle düşüneyim edeyim ne yapayım derken aklıma bir fikir geldi.
Üçüncü güne uzatmayacağım. Burada ikinci günde bitireceğiz. Üçüncü güne böyle yirmi dört saat ne yapıyorum diye aklımdan bir şey geçti öyle. Ya sabah kalktık, ne yaptık, ne ettik. Hurdacıya gittik, yola çıktık, buraya geldik. Yani çöpe çıktık, LEN çöpçü çekimleri, hurdacı çekimlerine. Ardından fabrika. Gecenin saat üçünde eve. Gün boyu bir vlog gibi bir şey aklıma geldi. Dedim bari hiç olmazsa büyük bir ihtimalle bu ikinci günde de az eşya çıktı ama ya böyle yirmi dakikaları falan doldurmuşuzdur diye düşünüyorum çünkü daha editini yapmadık. <laughs> Nasip bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda, shortlarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlara paylaşmayı unutmayın efendim. Bakalım bu videodan sonra farklı bir video. Yani LEN çöpçü ne yapıyor? yirmi dört saat nasıl geçiyor? Bu kadar kilometre yolu ne kadar nasıl yapıyor? <laughs> Bakacağız. Tabii fabrikanın içini çekemeyeceğim de. Molaya çıktığımız, yemek molasına, adını söyle işte çay molasına çıktığımız dakikalarda eve vardığımızda videoyu bitirmiş olacağız. Çünkü bizim benim çalıştığım şu an bu fabrikada gıda üzerine, yani içeriye iş kıyafeti harici hiçbir şey sokulmuyor. Yani telefon da oydu buydu. Da, zaten daha da iyi. <laughs> Hiç olmazsa hiçbir şey de değil, sadece işinle odaklanıp çalışıyorsun. Güzel bir olay. Sadece molalarda, yemek molasında telefonu eline alabiliyorsun. Bakalım inşallah diğer videoda çekeceğim olan vlog, çekecek olduğum vlogda <laughs> hoşunuza gider. Görüşürüz efendim.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında tezgah açarlar. Bu işlerde kar mı zarar mı var? Hesaplar şaşar, kafa karışır durmadan. Her şey bu kanalda, detaylar var. Görmeden inanmak zor baksan. Abone ol, like at bırak. Eşe dosta yay, herkese tanıt. Bu kanal başka bilgi dolu. Geri dönüşümde yeni yol bu. İkinci el eşya ne varsa burada. Eskiyi yenile, ruh kat hayatına. Paramı kazan, zarara mı gir? Çözüm burada, izle öğren bir bir. Abone ol, like at bırak. Eşe dosta yay, herkese tanıt. Bu kanal başka bilgi dolu. Geri dönüşümde yeni yol bu. İkinci el eşya ne varsa burada. Eski yenile, ruh kat hayatına. Paramı kazan, zarara mı gir? Çözüm burada da izle öğren bir bir. İkinci el eşya ne varsa burada. Eski yenile, ruh kat hayatına. Paramı kazan, zarara mı gir? Çözüm burada da izle öğren bir bir. Girişimcilik sokağında ışıklar yanar. Eskiyi al, yeniyi yarat. Bu da sanat.
Bit pazarında tezgahlar parıldar. Kendi yolunu çiz, hadi başla atak.